Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bugün Hayabusa oynayacağız size. Full mekanik Hayabusa gameplay geliyor. Karşıda Selena varmış. Sevmem. Çok CC var ama karşıda ya. CC atmayan hero yok neredeyse. Ne oluyor? Akdeniz'e aldırmamışlar. Alabilirim aslında da. Bir tık geç sanırım. Dur bakalım, bakacağız duruma göre. Amon'u görünce Hayabusa'yı aldım direkt ya. Dümdüz counterlıyor. Hiç uğraşmayayım dedim. Garip garip hero'lar alıp. Amon bunun tarafındaysa öldürür bizi. Çıkalım o yüzden gölgemiz yokken. Hayabusa'yla arkadaşlar bilmeniz gereken iki şey var. Gölgenizi doğru atmak, gölgeniz yokken fightlamamak. Bu kadar. Hero'nun başka hiçbir olayı yok. Bilmeniz gereken.
俺たちの任務はまだ終わ
Bu iki şeyi biliyorsanız topal bile olsanız oynarsınız yani. Amon yok. Öldü mü? Ölmedi. Bir canı kaldı. Gidip Bloom'u alayım. Red Smite önce atsam ölecek. Saklayalım dedik Turtle'a. Boşu boşuna saklamış olduk. Ölür diye düşünmüştüm ya. Ne yalan söyleyeyim. Turtle'a start falan vermeyin de abiler. O adam Turtle'a giremez ultisi yokken. Bizim Minotaur'umuz da var. Aslanlar gibi görüşünü de veriyor. Biz o yüzden bunu almaya devam edelim. Çok iyisiniz kardeşler. Ellerinize sağlık diyorum. Ondan kaçmamıza gerek var mı sizce? Onun var ya ağzına burnuna ederiz.
本を読みながら戦えるほど楽な相手じゃない。
Alttaki krebe mi gittin? Evet öyle yapmış. Amon'u arayacağım. Biliyordum ki burada olduğunu. Benim de hayatta işte böyle bir şansım var kanka. Sadece beni bulur, anladın mı? Turtle'a sektik orada, gördün mü kanka? Orada Turtle'ı sektim. Ölmüyordu. Evet. Smite yok yalnız. Abiler ablalar. Hızlı bir şekilde bitirelim. Q'mu beklesem mi acaba ya? Neyse aldım gibi. Misilleme attı, ölmeyecek. Kanka bu kadar minyonun arasında öldüremeyiz. Alice çok güçlü. Ultim önde ha. Ultim önde. Neyse. Hadi saldım seni Alice. Atlantis lazım buna. Herhangi bir anti-heal olur yani. İlla Atlantis olmasına gerek yok. Bir anti-heal lazım ama.
Amon kendini akıllı sandı, orada adamı söveledik ya. Bakalım farmına Amoncuğumun. Yine de iyi farmı var. Gerçi bufflarını aldı. Ben daha henüz bufflarımı almadım ve yukarıdaki ormanımı da almadım. Onun için fark büyümemiş gibi görünüyor. Ama fark büyük. Ben 8 level olduğumda o da 7 olacak galiba yeni. Selena'nın alev atışı varken değerlendirebiliriz. Ixia gibi mobil olmayan bir şey oynuyorken Ixia'ya bakabiliriz. Amon'a counter gank bakacağım burada hatta.
俺に二度同じ。
Bak şimdi Amon onu gördü. Gelecek buraya. Gelmeme şansı yok. En kötü küçüğüne gelecek. Neyse öldürdüm onu.
サンキュー。
GG. Amon aşağı gitmiş Lapu'ya. Amon'la Alice sanırım premade bu arada. Birlikte oynamaya çalışıyorlar çok fazla. Küçüklerini alacağım. Hatta Red'i çıkıyor. Red'ini de alacağım.
俺の仲間は
Lapu'nun yere düşmesi bizim için aslında kötü. Oyunda Lapu efekt lazım. Özellikle arka tarafa. Neyse ormanların hepsini aldım. Bu adam çok kötü oynuyor şu an oyunu. Gölgem yokken direkt başlayacaklar bu arada ya. Hatta başlayıp bitirebilir. Bu adamın Until bitti, until bitmiş. Until bitmeden ölmesi imkansız diyecektim de until bitmiş. Bizim adam yukarıda ölmüş. Benim buff'a gidebilirler. Bu en sıkıntı ama ya. Bak bizim takım ne kadar saygısız. Sürekli ölüp duruyorlar. O kadar da öne geçmiştim. Turtle'ı sıfırlıyorlar. Oraya geliyorum. Umarım kesersiniz kanka birilerini. Çok iyi be. Bu. Blue varken adam Turtle start vermiş kendi Blue'su. Bunlar ölür bu arada. Oğlum şu mekanikleri bir <laughs> kes Johnny ya. Bunu kesemeyebiliriz. İçinde durmayacağım. Canımı azaltmak istemiyorum. Öldü ya. Çok iyi. Şu an var ya aşırı iyi oynuyoruz oyunu. Bu.
Yok daha neler. Neler diyorsun şu an. <laughs>
俺の仲間は絶対に殺させやしない。
Ya cidden oyunda böyle istediğin her şey olunca keyfi bir başka oluyor ya. Yukarıyı da ittireceğim bu arada. Abo öleceğiz.
一人前の
O hook'u yememem lazım.
決まりやルールをちゃんと守るのが
Öldürebilir miyim acaba? Yeterli mi? Neyse seni kovalasam keserdim ama emin olamadım Selena'dan.
言っておくが、俺に二度同じ術は
Acaba kaç yıldız mesela bu adamlar? Çok merak ediyorum. Ne yalan söyleyeyim.
俺たちの任務はまだ
Franco'nun ultisini almıştım. Gel bakayım buraya aslan. Aslan ölmeme şansın yok ha. Öldün. Ya gölgeye bak stun yedikten önce atmıştım. Olan muhabbete bak. Gelme. Smite atmayacağım. Red Smite'la çok damage atıyoruz ya. Valla Red Smite çok OP. Hayabusa gibi bir hero'ya. Yalnız burada bir tane CC yersek çaldırırız bunu. Gölgede tutmadı. Deneyecek. Ne ulti atacağım yoksa çok hasar yiyeceğim Xian ultisinden ya. Bunun flash'ı yoktu hatırlıyorum, attı. Hareket hızım hiç yok, yakalayamayacağım ya. Ekstra bir hareket hızı olmadığı için karakterimiz adamla aynı koşuyor. Oo, buraya stun şey koymuş, totem koymuş. Atlantis'in bitmek üzere. Franco'da ulti var bu arada arkadaşlar. Flash'ı fail'le de ulti atamadı. Bana ne kadar vakit tanıyorsunuz? Ona göre hemen gidip geleceğim. Bloom bitecek yoksa fight'ın ortasında.
Öldü ya bu. Nerede lan? Ne oldu oğlum? Adam nereye uçtu? Bu. Bu. <laughs> Orada fight yapmanın bir anlamı yok ya. Benim için en azından. Ultim yok. Patlamaları almak çok daha iyi bir seçenek. Hemen şurayı da ittirelim. Arap kardeşimden bir engage bekliyorum ya. Oha yerleştik oğlum valla. Valla görmedi ha. Kule bizi göstermiyor burada eminim.
本を読みながら戦えるほど楽な。
Ama şu an ifşa aldık. Oraya vuramayacağım. Oraya vuramayacağım. Gölgeyi berbat kullandık. Adam Lord'a ulti attı. Gören var mı? Adam Lord'a ulti attı oğlum. Oğlum oyunum laglanıyor. Ne oluyor lan? Aa. Ölürsem lagdan öleceğim ha. Neyse Allah'tan çok farmım var. Çok fena laglandım. <laughs> Çok fena laglandım oğlum. Ne oluyor orada? İyi iyi. İyi iyi iyi. <laughs> Bak karşıdaki adamların yıldızlarına bakacağım. Sadece merak ediyorum. Oyunda hep diyorum ya, ne kadar yıldız kasarsanız kasın. Ne kadar iyi oyuncu olursanız olun. Oynayacağınız lobilerin ortalaması belli arkadaşlar. Bak Amon. Adam 49 yıldız. Tamam, bu hesaba yakın bir yıldız. Saiyan 53 yıldız. Karşı jungle'a bakalım. 74 yıldız. Başka Luise 79 yıldız. Başka hadi buna da bakalım. En az budur muhtemelen 60. Yani arkadaşlar oyunda istediğiniz kadar oynayın, istediğiniz kadar rank kasın, istediğiniz kadar yıldızınız olsun. Oynayacağınız lobiler ortalama olarak bu maalesef. Neyse ikinci oyunda ekleyeyim ben. İkinci oyunda görüşürüz. E kanka bana biri yardım etmeyecek mi mesela? Bu adamla uğraşmak zorunda mıyım böyle sabaha kadar ben? Garip işler. Vallahi garip işler. Benim bu arada Blue'mu da çekti. O yüzden böyle dedim arkadaşlar. Yani Hayabusa'ya kill vermişti değil mi biri gidip? Yok vermemiş. Bunlar ses falan da açmış reisler. Oyun ortasında belki gidip bir dinleriz neler diyorlar, bakarız bir. Güzel Zaver flash attı. Gidip kesebiliriz onu. Gerçi anda kestim onu. İyi, çok iyisin bro.
Tamam çıkalım ya. Biz de bir tane ayıkladık aradan. Çok fazla bokunu çıkartmaya gerek yok. Dur bakayım. Bekleyeceğim burada biraz. Ultimum var. Bunu burada kesersem oyununu bitirebilirim. 5, 3.
君が悪い。
Bence Bird bu arada ya. Canını da çok azalttım. Xavier'in flash'ı yok. Bunun da hook'u yok. Hey kanka. Hiçbir şeyiniz yokken öyle karşımda duracak mısınız yoksa ha? <laughs> İşte bu kadar adamım. İkinci maçta da Hayabusa var arkadaşlar. Hayabusa'yı görmüşken söyleyeyim dedim. İkinci videoyu çektim ben. İlk videoyu genelde sizin daha çok sevdiğiniz şeyleri oynarken carçurt. Bunu bıçakları dur bakayım saklayabiliyor muyum? Yok. Ben öleceğim ha burada. Hayabusa'nın ultisi falan da var. İyi panda adamsın bro. Hemen şöyle şunu da alalım.
君が悪いぜ、お前。
Var mı? Oğlum ne yapıyorsun sen dayı? Öldün ki, yakmam var. Hemen şunu bir startlayalım. Alalım. Keyfimiz yerine gelsin ya. Keyfimiz yerine gelsin. Tamam. Bu bıçakları saklayabilirsem onu da keseceğim. Adam ne yaptı oğlum? Gökkıran şekli miyiz peki? Gökkıranız ya. Almış bu arada Bloom'u. Hayabusa. Akıllı oyuncu bir başka oluyor be kanka. Adam cross map yapıyor oğlum. Öldü herhalde ya. Gitmeme gerek yok. Akıllı oyuncu. Yat oğlum aşağı. Good game. <laughs> Good game. Kanka atmayacaktınız işte. Early'de bota flash'ı atmayacaktınız. Bir oyun direkt. Red'e red şekli yapmayalım mı peki, adamın gidip red'ini almayalım mı? Gelme buraya Akai. Sakın gelme. Ay bu saat TikTok videoları izlemiş. Red'e combo atıyor adeta. Red'e TikTok combo atıyor. İnanılmaz bir oyuncu. İnanılmaz. İnanılmaz diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Kan geldim ona da. Hadi ona da bakalım. Seri seri killleri çekelim.
Zeng. Bak oradaki W bir de ulti atıp Zilong'a değdiren adam bu. Böyle bir adam. Numarası var, arayamıyorum bu adamı. Geliyorum kanka Red'e. Ha, Red'ini aldığımı düşünmüş ama almamıştım. Hayabusa'dan oyun kazandıran hamle gelmiş bota. Minyonlar ilerliyor. Minyonlar ilerliyor. Niçin ilerliyor siz biliyorsunuz arkadaşlar. Aa, boz boz boz. Oh. Oğlum. Çık lan çık lan. Korkuttun. Bozmayacaksın sandım, korktum kardeşim. Tamam, bunu salalım bir. Bunu alalım. Ondan sonra da gidip şeyi alalım. Turtle alalım. Bana biraz can lazım sadece. Canım toplarsam güzel olacak. Önce o yüzden bak, can toparlayacak olduğunuzda arkadaşlar Blue'nun büyüğünü alın ki küçüğünü aldığınızda Blue'nun efektiyle size can gelsin. Bu da ufak bir trik. Ya Gökkıran almak için ta nereden geldim, alamadım ya bir de ya. Of of. Ne konuşuyorlar acaba? Dur bakayım bir ufak dinleyeyim.
Tamam, şimdi ayakkabı çıkabiliriz. Şimdi ayakkabı çıkabiliriz. Şimdi bir şu item de alayım tamam.
Kanka yapacağın yapacağı bir şey yok ki yani. Adam ne yapsın?
Hı, hı,
Oğlum ultiye kalkamadım ya.
Allah Allah. Orada ne oldu tam olarak? Hepsinin yapacağı bir şey yokmuş arkadaşlar. Adam ne yapsın diyor bak.
O kadar dedim ki ultiyi spamladım, ona rağmen kalkmadı.
Adam diyor ne yapsın diye.
Yo yo.
Telefon tuttu ya.
Geliyorum oraya.
Ben gördüm.
Tamam.
Orada ultiye kalksam ama iyi güzeldi ya.
Tamam hadi kapatalım. Gerek yok çok fazla dinlemeye. Oyunumuza bakalım. Ona gitmeye gerek yok ya. Franco öldüyken bir de bir dive daha gelir mi be? Gelmez mi be? Oh my god bro. Mekanik kit. Hemen gidelim bir Blue'yu da çekelim. Zeng. Yani diğer videoda arkadaşlar maç sonu bir şeyler anlatıyorum sizlere. Ona gidip bir göz gezdirmenizi öneriyorum. En azından oyun hakkınızda birazcık fikriniz olsun. Rank kasmak istiyorsanız belki kasmazsınız. Yani öyle diyeyim. Hayalleri vardı. Adı arkadaşını kurtaracaktı. Hayallerinden oldu.
Sabunum düştü. Var mı bir... Dur bakayım.
Değil, senin de kurtarması lazım.
Bak bak şimdi o Xavi'de var ya. Tamam. Yok fırsat vermiyor ki. Tamam.
Gusion.
Bu oynattırmıyor ya. Hiçbirini adam oyunu biliyor ya.
Oo, adam oyunu biliyor diyorlar arkadaşlar.
Kanka adam biliyor oyunu.
Ne diyorlar? Allah. Övgüler yağıyor takımdan. <laughs> Ne oluyor? İyi güzel.
Ya.
Lord alalım da bitsin. Niye uzatmanın bir anlamı yok bu oyunu bence. Yani aha.
Hayabusa AFK herhalde ya.
Kule gitmeye çalışıyor. Kule benim.
Hadi görüşürüz. Neyse sesler de dikkatimi dağıtmasın. Lord alıp bitirmemiz gereken bir oyun. Hiç uğraşmaya gerek yok. Hayabusa AFK mı bilmiyorum. AFK olabilir. Çok zorbaladık adamı ya bu el. Yapmış olabilir. Hemen bir Lord aldık mı direkt bitiyor oyun zaten. Ben ilk maçı çekerken gerçekten eşleştirme sistemi olsun, rank sistemi olsun. Yani berbat arkadaşlar, berbat. Yani bunu ML'yi çok uzun süredir oynayan biri olarak söylüyorum. Oyundaki eşleştirme sistemi berbat ötesi. Oyunda ceza sistemi berbat ötesi. Bunların önüne geçilmesi lazım. Bizim serverda topu topu toplasan 40 bin 50 bin aktif oyuncu vardır. Yani sürekli zaten birbirinize denk geliyorsunuz gün içerisinde. Buna bir çare bulunması gerekiyor. Mesela bir kere adamla kavga ettiniz ya. O adam her maç maçınıza gelip trolleyebiliyor. Ceza sistemi çünkü oyundaki leş gibi. Yok herhalde orada ekmek ya bize. Adam blues'unu alacak bence, gidelim. Alıyor bak. Gel gel. Oo yarasın. Aşağıyı getirmem lazım Lord öncesi. <laughs> Adamı kesmek istemiyordum zaten de kaçtı ya. Adamı trolleyemedik. Akai ulti açtı. Q'nun güzelliği der susarım. Geliyor. Çekme. Yalnız ben çok can kaybettim. Buraya nasıl gireceğim? Akai'nin de ultisi yok. Akai gitti mi de harcadı ultisini.
Şöyle ittirelim bir şurayı da. Jop'um varken Hayabusa'ya var ya tek atarım. Çok fena tek atarım hem de. Sadece Hayabusa olsa keşke. Xavier'e de tek atarım. Ha, öldüm. Ah! Oğlum Allah korudu lan. Tılsımlıyız yemin ederim bugün de. Kanka yalnız şu oyun bitsin ya. Xavier'iyle Mavier'iyle uğraşmak istemiyorum hiç. Nasıl ölmedi o? Oğlum o adam nasıl ölmedi lan? Yüzdelik vurmam lazımdı direkt. Gökkıran'ım 79 stack bir de. Ha. AFK çalışıyor ya Gökkıran. Adamsın. Ultisi yok bu arada, keseriz. Keseriz de. Hayabusa da geliyor. Gölge açacak. Elimde W tutacağım. Aynen öyle. Aynen öyle. Hemen şöyle üstteki ormanı alacağım. Aa, üstteki ormanı almıştım ben zaten. Doğru.
君が悪い。お前。
Kanka job gelince yine bakabilirim belki uzaktan ya. Bu şekilde. Baksana bir canını bıraktım elemanın. Ama Akai'nin bir önceki yaptığı şeyi yapmaması lazım. Oo çok iyi lan Akai dedik, adam şov yaptı. Vallahi helal olsun kardeşim bu. İyi güzel ultiyi de yemedik. Vurun lan kuleye. Tanklayın tanklayın yardım. Ben neye öldüm oğlum? Bana skill bile gelmedi, ben neye öldüm acı? <laughs> Ay Zilong da bottan ilerliyor. Adamsın bro. Koş yapıştır. Yılan ol bakayım. Takımının son umudu. Umutlar biterse Zilong başlar. Umutlar biterse Zilong başlar. Hadi kanka. Hadi ta. Kesin onu kanka. Bu. Ultiye bile gerek yoktu ama olsun. Bitmiş oyun bu arada. Yeni görüyorum. Ha, bitmemiş. Hemen gidip bir Blue'umuzu alalım. Da. Bu hasar ne kanka? %70 mi vuruyorsun? Bu ne? Çok ayıp oğlum, bu hasar ne ya? Takım arkadaşlarım oyunu seri seri trollüyorlar bu arada. Dikkat ettiğiniz üzere. Durmaları lazım yoksa oyunu kaybedeceğiz. Ben bir Lord'a başlıyormuş gibi yapsam acaba gelirler mi?
Güzel. Bir ayıklaya ayıklaya biraz bakalım. Lord çıkana kadar şey. Lord'a gelene kadar adamlar. Oo, çok iyisin. Ölür galiba. Gidip Lord'u alalım. Kanka siz ne yapıyorsunuz? Al. Biter biter biter. Sen biter. Bitmez mi? Biter lan biter, öldürürüm ben onu. Bana bir görüşünü verin. Tamam bitir. Vur kuleye, vur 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 vur. Vur asker vur. Bu. Arkadaşlar ben bunu normalde birinci oyuna koyacaktım da ikinci oyuna koyayım ya. Bu maç bence seyir zevki olarak daha kötüydü. O yüzden öyle yapalım. Bir %40 vurduk mu ya bu el? Aynen %40 vurmuşuz. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like atıp yorum atarsanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Zort.